Murat arkaya. Murat.
Aç durulmaz, ye şunu.
İstemiyorum.
Keyfin bilir.
O ses neydi?
İsmail git bak hadi.
Tamam başkan.
Gidin buradan. Bırak silahını. Öldürürüm lan.
Tamam geçti.
Arıyorum merkezi abi.
Ara kardeşim.
Ambulans, ambulans!
Ben de Rıza Baba'yı arıyorum.
Oh be! Çok teşekkürler.
Söylemiştim size.
Evet, aferin. Hadi. Tamam.
Selvi Hanım'ın da bebeğin de sağlık durumu çok iyi. Sadece sarsılmış biraz. Dinlenmesi lazım.
Bu çok iyi haber Yavuz.
Ne demek? Ha bu arada Doğan'ın karısı Sevim. Kanser hastası. Ameliyatı yarın sabah yapılacak Macit Bey. İstediğiniz gibi.
Sağ ol doktor.
Siz sağ olun. Bana müsaade.
Ne diyeyim ki size arkadaşlar? Dileyin benden ne dilerseniz. Yönetmelikteki en yüksek ikramiye neyse, kaç maaşsa... Gerçi öyle de ödenmez sizin bu yaptığınız ama...
Onlara hiç gerek yok Macit Bey.
Nasıl?
Bizim bir tek ricamız olacak sizden. Belli ki bakanlıkta hala sözünüz geçiyor.
Evet.
Bizim amirimizi, yani esas amirimizi Rıza Baba'yı ekibin başından aldılar.
Neden?
Teferruatını Vedat müdürüm anlatır size. Biz Rıza Baba'yı geri istiyoruz Macit Bey.
Mümkünse ki mümkündür biliyoruz. Sizden tek istediğimiz bu.
Anladım. Elimden geleni yapacağım. Vedat müdürüm, biraz görüşelim mi sizinle?
Elbette.
Tek derdiniz buydu değil mi?
Evet. Çok şükür bundan başka derdimiz yok. Değil mi?
Bize müsaade. İyi akşamlar amirim.
Geçmiş olsun kardeşim. Ekibine geri dönebilirsin.
Süper değil mi Rıza Baba? Ne diyorsun?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz Rıza Baba.
Hiç gitmemen lazımdı zaten baba. Öyle değil mi müdürüm?
Karıştırmayalım artık orasını. Hadi Rıza, toparlan yavaş yavaş.
Acelesi yok müdürüm.
Bir anda oldu tabii. Şaşırdınız galiba amirim.
Rıza Baba ne oldu ya? Sevinmedin sanki.
Bir sorun mu var Rıza Baba?
Müdürüm, çocuklar. Hepinizin iyi niyetini biliyorum. Macit Bey eski müsteşarımız. Ona da zahmetlerinden ötürü teşekkürlerimi iletirsiniz. Ama...
Aması ne Rıza Baba?
Gelmiyor musun baba?
Kabul etmiyor musun?
Dinleyin. Bu kimlik 25 yıllık çocuklar. Yaşımın yarıdan fazlası demek. Ömrüm demek. Bu kimlik birileri istedi diye oradan buraya, buradan oraya gitmez. Anladınız mı? Dün biri beni yerimden, ekibimden etti. Bugün bir başkası geri dön diyor. 3 gün sonra bambaşka biri çıkıp ne diyecek ha? Bu kimlik oyuncak değil çocuklar. Rıza Baba kimsenin oyuncağı değil. En temizi neydi biliyor musunuz müdürüm? Ağacı yerinden hiç sökmeyecektiniz.